Tatların Pınarbaşı dedikleri yer, su daha yukarıda çıkıyor da ben oraya <laughs> kadar gidemiyorum. Malum dizler tutmuyor. Ama yeşilliği çok çok güzel bir yer yani. Ee, havası serin, güzel, temiz hava, suyu bol, bol akıyor bir yer. Oralar gelen şeylerin olduğu yer. Bir sürü insanlar burada. Aynı zamanda bu suda şeyin, tatların su ihtiyacı da karşılanıyor. Bak burası bir su deposu, şu karşıda görünen. O yukarıda işte buralarda bahçeleri var. Elma bahçesi. Ondan sonra işte aşağıda şeyde daha yukarıda dağlar var. Bak o yukarıdaki dağlar, elmalar var. Bak bu Nurhak Dağı'nın devamı bu. Nurhak Dağı'nın devamı aynen böyle. Nurhak Dağı'nın devamı aynen devam ediyor. Öyle işte. Şu karşıda yeşillikler var. Yani, yani yeşilliği bol bir yer. Havası da temiz. Şurada işte su, belki de Nurhan suyu da mı acaba buradan gidiyor? O da kocaman dev bir boru. Su borusu döşenmiş ama artık belki veya kullara da bu borudan su gidermiş olabilir belki de. İşte durumlar böyle. Bayağı da kalabalık oluyor yani. Kalabalığı çok. Ama demin de belirttiğim gibi yani öyle bir hijyen yok, bir temizlik yok. İşte öyle kara düzen. Ee, gelmeyi ne olur? Köyde adam doğru düz bir yer görmemiş. İşte burayı kafasına göre açmış. Millet de işte balık yemek için de buralara kadar geliyor. Öylesine bir yer yani. Başka da çünkü bu çevrelerde öyle fazla gidilecek, balık yenecek bir yer yok bu Nurhak bölgesi tarafında. Bir de ileride şeyde var daha, daha Kapıdere'ye yakın bir yerde var orada. Ee, orada orası da var. Başka da bir yer bilmiyorum ama fazla öyle yani böyle e, yeşillik olan ne bileyim böyle piknik yapılacak bir yer fazla bir yer de yok yani. Dağlık bir bölge. Hepsi bu.